Pa- parfüm. Ne, ne gerek vardı ya?
Ya içimden geldi.
<laughs> Sağ ol, çok teşekkür ederim de gerek yoktu.
Ya Çağatay hediye zaten. Gerekli olduğundan değil. İçimden geldi aldım. Ya hadi sıksana.
Tamam canım, sonra şey yaparım yani.
Ya ne kadar nazlısın. Hediye almışım.
Na, na, naz, nazından değil ya, o şey...
Ya bak.
Ah. <coughs> Of, ay. Boğuluyordu. Aa, çok güzelmiş.
Ya beğenmene çok sevindim.
Ha? Çok mm, acayip şey, tadı da güzelmiş ağzıma.
Hadi benim eve gitmem gerekiyor. Geç kaldım zaten.
Ama
Hadi görüşürüz.
bir
Bye.
Selvi boy. <coughs> Böyle mi sıkılıyor bu kadar?
Vay Çağatay! Aa, parfüm aldın.
Yok abi ya, şey e, Funda o şey yaptı, o hediye etti yani.
Aa, yaş günü falan mı?
Yo, içinden gelmiş öyle.
Aa, çok güzel ya. E, şimdi e, senin de ona bir şey alman lazım.
Niye?
E, yani <laughs> kız sana hediye almış oğlum. Karşılıksız bırakacak değilsin herhalde.
Yok ya. Doğum günü, yılbaşı bilmem ne bitti, şimdi sıra bir de böyle durduk yere içimizden gelen hediye mi? Ben hediye almayı sevmiyorum abi. Zaten seçmiyorum, seçemiyorum. Almayayım daha iyi.
Aa, bitti Çağatay'cığım ya. Alış. Alış artık bence.
Öyle mi diyorsun? Alışmak istemiyorum abi ya. Çünkü hediye seçemiyorum. Bul, bulamıyorum şey.
Alışacaksın, alışacaksın.
Ya Çağatay kardeşim, sen mi sürdün parfümü? Yalnız kızlar sürmüyor mu bu parfümü ya?
Ya yok, ben sürmedim. Ben kız arkadaşım şey yaptı. Ee, yoksa ben kolonya kullanıyorum.
<laughs> Ya bırak sürmüşsün işte ya.
Sürmedim abicim ya. Kız arkadaşım sürdü. Allah Allah. Sürmedim.
Sen uf. <laughs> Parfüm. Oo. Hayırlı olsun. Çok çok kokmuşsun.
Elinde bebekle kalkmış da benim parfüme laf söylüyorsun ya, o da değişik bir şey yani.
İş bu iş, iş.
Ha iş.
Çağatay, parfüm mü sürdün sen kız gibi?
Sana ne İsmail? Allah sana ne oğlum, işin gücün yok ya, bas git. Sırıtıyor bir de, fırlatacağım kafasına, yaracağım kafasını ya. İlkokuldan beri böyle bu. Zevzek. Ee, <laughs> sen de bir şey konuşalım mı biz?
Tabii, tabii, tabii.
Abi. Abi bir şey konuşalım mı seninle?
Hadi gidelim, tamam.
Tamam canım. Kolay gelsin. Koklayıp durma bir de şimdi. Allah Allah. Kız arkadaşım sıktı. Ben kolonya kullanıyorum normalde.
Evet. Hmm.
Dur bir dakika ya, dur.
Keskin. Ha.
Ben şey... Biz ablamla anneme bir tane bulaşık makinesi aldık.
Ciddi misin?
Ha. Aldık vallahi.
Çok güzel.
Güzel, çok güzel. Seyfi abi geldi geçen gün. Bulaşık makinesi almışlar. Geldi abuk subuk konuştu. Annemin yanında yok herkes alamazmış da yok bilmem neymiş de böyle annemin üzüldüğünü hissettim. Ablam da öyle gıcık oldum. Ben de ezdirmedim. Annemi gittim aldım. Ee, bugün gelecek bulaşık makinesi.
Oğlum helal olsun.
Hı.
Helal olsun.
Eyvallah. Helal olsun da bir problem var.
Babam.
Ha, şimdi kesin bağırıp çağıracak ya.
Babam. Kesin.
Diyorum ki hani gelsen akşam olayı biraz yumuşatsan bir... Ha?
Öyle yapalım.
Vallahi mı?
Vallahi.
Allah aşkına.
Tabii canım.
Helal be. Vallahi gel bir yumuşat babamı ya.
Olur olur.
Kesin şey diyor, icat çıkarmayın filan falan.
Kesin.
Geldi Seyfi abi gırtlağını sıkıyordum. Kimse alamazmış da yok bilmem neymiş de.
Anladım canım, tamam. Ben yemekten sonra gelirim.
Tamam.
Tamam.
Yaşa.
Tamam. Öpeceğim ama biraz... Ya sen hangi ara büyüdün ya? He? Büyümekle kalmadın böyle anneme hediyeler, sürprizler. Sen bayağı, bayağı afilli bir adam oldun sen ya. Gel. Gel.
Pa parfümlüyüm.
<laughs>
Parfümlüyüm. Senden öğreniyorum.
Koçum benim. Aslansın aslan. Akşam görüşürüz. Sen var ya, sen kral adamsın kral. Kardeşlerin hası. Koçum benim.
Ya.